Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok merak ettiğiniz lanetli bebeğin devamını inceleyeceğiz. Devamında neler olacak çok merak ediyoruz ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız like abone unutmayın. Bakın arkadaşlar, like abanmıyorsunuz. Eğer videonun devamını istiyorsanız like'a herkes bastı şu anda arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geçen bölümde bir şeyler oldu. Erva hiç iyi değil. Yani Erva'yı... Aa, Erva kıpırdıyor. Oha, diğer ele geçirilenlerde kıpırdama olmamıştı.
Abla.
Bu niye kıpırdıyor?
Erva iyi misin Erva?
Çok garip.
Erva? Erva normal gözüküyor.
Of.
Erva güçlü olduğu için.
Bir şey söyleyeyim mi? Erva'nın gözlerinde de çarpı yok arkadaşlar.
İyileştin mi lan?
Erva? Aa.
Erva, duyuyor musun bize?
Erva iyi misin?
Abla buna farklı bir şey yapmış olmasın?
Vallahi hiçbir bilmiyorum ya.
Erva.
Bu bebek de çok korkunç ya. Bu ne ya? Allah için şu bebeği artık kurtulmak istiyorum. Şu bebeği atmak istiyorum arkadaşlar. Biz bu bebeği nasıl atacağız ya? Erva iyi misin? Allah Allah. Ayağa kalkıyor lan.
Erva. Aa, Erva iyi misin?
Erva? Erva iyi galiba arkadaşlar.
Aa,
Oha. Bak şu anda Erva normal
Erva lan.
duyuyor musun bizi?
gözüküyor. Sadece çok beyaz tenli. Ruh gibi.
Lan yaklaşma lan. Yaklaşma.
Bence olayın şokunu atlatmaya çalışıyor.
Bence normale döndü gibi de niye ten rengi normale dönmedi onu anlayamadım yani.
Abla bir şey diyeceğim.
Çorba mı içsin he?
Bunun içine falan girmiş olmasın?
Saçmalama oğlum, bunun içine nasıl girsin ya? Adam orada duruyor işte.
Ne bileyim.
Ben bir su getireyim.
Bu izin vermiştir ya.
Ya Erva sen iki defa zıpla. Bir defa zıpladı.
Allah.
La Baran kalk lan. Allah Allah. Adam bir
Erva, al su iç
<laughs>
defa zıpladı
bir.
Lan abi iki defa zıplaması
diyorum ya.
Al su.
gerekmiyor muydu?
Evet. Bak bak bir daha zıpladı da yani çok şüpheli. Neyse aşağı inelim ya.
Vurayım mı?
Yok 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 yok.
Vurayım bir tane abla.
Şu kafasına aslında bir tane dokundursam belki geri gelebilir rengi de.
Bence de.
Bir dur deneyeyim bir tane.
Dene bakayım bir.
Dur. Aa, dur kaçma.
Aman
Yapmayın kısa da
Kaçma.
dikkat edin, dikkat edin.
yani.
Ağzına.
Allah Allah. Kaçıyor.
Aa, Erva?
Bu beni kovalıyor ya.
Neyse aşağı inelim. Gel Erva gel, sen çok soğuk olmuşsun. Böyle vücudu falan böyle buz gibi görünüyor. Sana bir çorba falan içirelim. Deren çorba yap hemen. Yazık Deren'in sesi de gelemedi arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen bölümde Deren'in sesine bir şeyler olduydu. Çok kötüydü, böyle bir söyleniyordu, bir şeyler oluyordu falan. Adam da anlatamadı bizi, ele geçirdi de ne olduğunu falan hiç söylemedi. Erva ne yapıyorsun? Allah Allah. Erva deyince de bakmıyor he. Erva. Erva. Lanetli bebek.
Erva iyi misin?
Lan,
Lanetli bebek. Bak lanetli bebek deyince bakıyor.
Aa,
lan gitti. Lan gitti abla.
bir şey diyeceğim.
Abla.
Tamam gel. Gel hadi çorba içeceksin gel.
Erva
Hadi gel.
Erva gel be.
Gel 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 gel. Topla gel, topla gel, topla gel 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 gel. Aferin. Otur. Bak Erva böyle yemek yemezdi ki. Baran.
Ne var?
Gel gel, korkma gel. Bir şey yapamaz gel.
Ya bu ısırmasın.
Yok yok ısırmaz gel.
Bence fazla yaklaşmayalım ya.
Ya bu böyle yemek yemez Erva. Masaya atlardı biliyorsunuz ki ya. İnşallah inşallah sesin gelirse inşallah hikayeyi senden dinleyeceğiz de bakalım.
Diyorum ki ben bunu bayıltayım bayıltayım. Götürek bir yere bırak.
Ya saçmalama ya Erva'sa.
Hiç benzemiyor ki.
Ya nasıl benzemiyor? Aynısı da ten rengi birazcık şey olmuş. Ruh gibi.
Yapma gelme.
Allah Allah. Bir bebeğe bakalım.
Erva sakin ol.
Bebek de hala burada aslında. Bu Allah'ım yarabbim. Aramızda da hiç de çocuk yok ki çocuğa musallat olsun. Çöpe atamayız.
Bebeğin saçı yok.
Bebeğin evet bu farklı bir bebek de olabilir. Bilmiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz 2 bölümdür şu anda saçı yok yani bu kişinin de. Baran!
Çok garip şeyler oluyor.
Baran! Ne oldu?
Merhaba, merhaba.
Erva nerede?
Ay uy.
Düştüm ya.
Allah Allah. Korktum, yemin ederim korktum.
Yemek yiyor.
Erva bir şey yaptı zannettim ya.
Allah korusun abla, o ne demek öyle?
Erva çorbanı iç, hamburger yeme.
Bak normalde pasta yerdi Erva biliyorsunuz ki arkadaşlar. Şu anda hiç pasta yemiyor. Hiç pasta yemiyor şu anda.
Beni görmesin, beni görmesin.
Baran ne yapacağız biz bunu? Geliyor geliyor geliyor.
Beni görmesin, beni görmesin.
Erva gitme oraya. Erva.
Gelmez, gelmez, gelmez. Beni görmesin, beni görmesin.
Allah Allah. Ya bizim bir şey yapmamız lazım ama buna. Olmaz ama böyle. Erva.
Ya diyorum, diyorum sana bırakalım ya da bak.
Tamam Erva'ya soru soracağım. Erva gel buraya. Dinlemiyor. Lanetli bebek gel.
Lan doğru söyle valla vurma.
Otur. Sit.
Aa, lanetli bebek deyince geliyor.
Dur bekle abla.
O bak koltuğa bile oturmuyor bak, görüyor musunuz?
Ben şöyle hazır tutayım da. Bir hazır tutayım da ne olur ne olmaz.
Şimdi sana soru soruyorum.
Çok garip.
Erva'nın en sevdiği şey ne? Şıkları sayıyorum. Hangisi doğruysa onu söylediğim an zıpla. A. Yemek. B. Uyku. C. Düşmek.
Ulan hepsi beni saydın ha.
C mi dedi?
Ne alaka ya?
C dedi, C dedi. Ya uyku ne alaka? Bu kız uyumuyor ki.
Hayır uyku demedi ya, düşmek dedi.
Düşme dedi.
Düşmek mi dedi? E yine düşmüyor ki, ben düşüyorum.
Tamam bir şey daha soruyorum.
Yapma.
Bir şey daha soruyorum.
Ağzına vururum aslında.
Erva'nın en sevdiği yemek A. Pasta. B. Hamburger. C. Lazanya.
Zıpladı zıpladı.
Ne alaka abi ya?
Lazanya diyor ya. Ne alaka abi, ben Erva hiç lazanya yerken görmedim ki.
Lazanyadan nefret eder.
Ay çıldıracağım. Şu masayı kaldırın tamam.
Pasta istemiyor.
Hadi şu masayı kaldırın. Yemekler falan bozulacak. Kaldırın çabuk orayı. Allah Allah.
Ben bir bebeğe bakayım yerinde mi diye.
Tamam sen git bir bak, bize de haber et. Baran ne oldu sana? Allah Allah. Ne yaptın?
Yaptı.
İçine mi kaka yaptın? Anlamadım ki. Bu hal ne böyle? Bu ten rengi ne böyle ya?
Rengim atmış olabilir. Bismillah bismillah bismillah.
Allah'ım yarabbim bak yan Ervay seni benzetmesin yine kendine. Bak beyaza benziyorsun diye seni de daha yakın olmasın sana bak. Şu an bir tane çocuk var herhalde arkadaşlar. O da Ecrin. Ecrin istersen sen gidip bir yukarıda yat uyu. Uyusun arkadaşlar bakalım. Bebeğimiz musallat olacak mı? Biliyorsunuz bebek uyurken çocuklara musallat olduğu konusunda şey yapılıyor. Uyusun bakalım.
Şu anlık hareket etmeyen duruyor.
Biz de aşağıya gidelim. Bak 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 yukarı gidiyor sanki. Bak abi ben böyle bir şey görmedim. Bu NPC'lik ne böyle ya?
Robot gibi.
Allah Allah. Ya senin lanetlenme sebebin çocuk olduğun için değilse biz onu yaktığımız için sana sinirlenip büyük ihtimal zaten seni lanetledi. Baba bak yukarı gidiyor. Hadi Erva sen de çık yat uyu yukarıda. Belki ten rengin yerine gelir. Söylemeye de gelmiyor arkadaşlar ya gerçekten. Bu ne böyle ya? Neyse. Baran nerede acaba? Baran'a bakalım.
Gitti.
Baran.
Yukarıda sanırım.
Baran ne yapıyorsun ya? Adam telefonla konuşuyor ya. Ne oldu? Kim aramış seni?
Ya, teyzem aramış ya. Süt gönderecekti de köyden. Öyle bir şey yok.
Ya Allah'ım ne sütü ya? Şimdi sütü sırası mı?
Taze organik inek sütü.
Çıldıracağım vallahi.
Hemen kendine gelirler abla.
Neyse tamam şu şeye bakalım bir.
Allah Allah.
Ecrin ne oldu? Ecrin niye ağlıyor?
Ecrin
Bu ne lan böyle?
bir şey olmuş.
Sesler göre bebek başucumda bana baktı mı? Hangi bebek, bu mu yoksa bu mu? Bu niye burada yatıyor ya? Ay bebek gibi bu da burada duruyor.
İkisi de korkunç. Bu ne böyle ya?
Ya fark etmedin mi Baran? Bak bu bebek burada duruyor ya, bu da buraya çıkmış.
Ya Erva,
Bir dakika arkadaşlar. Burada şu anlık bir sıkıntı var.
ben çok korkmaya başladım.
Ecrin tamam sen yat uyu. İnşallah bir şey olmayacak. Ervay'da geri geleceğine inanıyorum ben. Yani bilmiyorum. Baran kalk, Baran kalk. Seninle bir şey konuşmamız lazım. Çabuk aşağı gel Baran.
Geldim geldim geldim.
Şimdi biliyorsun ki Erva normal davranmıyor. Kesinlikle. Ben gidip yat dedim, adam çıktı komodinin üstüne duruyor kendisi. Bak bebek olduğundan şüpheleniyorum. Bebeğin Erva'ya da bulaştığını düşünüyorum. Şu an iki tane olmuş olabileceğinden şüpheleniyorum. Yani iki kişi olabilirler.
Bunlar yürüyor mu bir de? Yürüyorlar mı bunlar bir de?
Ya bilmiyorum ama ikiye çıktı ya bildiğin sayıları. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çıldıracağım yani.
Tövbe tövbe. Yok.
Nasıl oluyor ya?
Ya Erva bizi şaka maka yapıyor olmasın?
Hiç zannetmiyorum ya. Böyle bir konu hakkında hiç şaka yapılmaz.
Peki Emir'de falan neden böyle olmadı?
Ya bilmiyorum, belki de mutasyon falan geçiriyor bebek veya bebeğin yeni oyunları. Bebeği tanımıyoruz ki biz de.
Ne yapacağız abla?
Çok garip, çok korkutucu.
Ne yapacağız? Yukarı çıkacağız. Bir yukarı bakmamız lazım. Koşun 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 koşun. Tamam, bebek burada. Ecrin hala. Erva nerede? Erva!
Erva.
Aa,
Erva! Bu kutu nasıl olmuş?
Erva
Affet beni.
Ay çıldıracağım. İki tane oldular ya. Baran çabuk aşağı gel.
Yürü.
Çabuk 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 çabuk.
şaka falan mı ya?
Ay çok korkunç. Vallahi çok korkunç. Ne yapacağız ya?
Bir şey buldum.
Ay ne oldu?
Bir şey buldum. Bir yer var, tamam mı? Bizim hemen oraya gitmemiz gerekiyor. Orada bir şey var.
Neresi ya?
Yani küçük bir kulübe gibi bir şey var.
Baran nerede?
Orada belki.
Baran? Baran? Baran?
Nereye gitti?
Daha demin buradaydı ya.
Ya ne oluyor ya?
Sen
Çok
Burada bir yerdeydi herhalde ya.
uyurken Erva başına şarkı mı söylüyordu?
korkmaya başladım.
Ecrin ne diyorsun sen ya?
Ne oldu? Ne oldu?
Uyurken Erva... Senin haberin yok tabii. Erva kutuya dönüştü birini. Kutu bir bebekti.
Erva kutuya mı dönüştü?
Evet gel yukarı bak. Gel koş koş koş.
Nasıl kutuya dönüştü ya?
Bakar mısın buna? Bu normal bir şey mi sence?
Var. Bu da o. He? İki tane var.
Bu normal bir şey mi ya? Çıldıracağım ve diyor ki benim başına şarkı söylüyor. Şarkı. Abi çok korkunç. Ben çok korkmaya başladım arkadaşlar. Yani bu şarkı olayı ne böyle ya? Kapı çalıyor.
Bence bulduğum yere gitmemiz gerekiyor.
Baran!
Kutularının şekli bile aynı.
Ah,
Nereye
Baran sen nereye
yoruldum ya.
kaçtın oğlum sen bir anda?
gittin? Birden bir yere gittin.
Ya ben bir anda kendimi Noel ağacının üstünde buldum.
Ya bu bebeğin oyunu işte hep bu ya. Neyse Allah'tan.
Çok yoruldum ya. Ah,
Allah'tan tamam sakin olun. Hep birlikteyiz. Çözeceğimize inanıyorum.
Bence bir çözüm bulabiliriz bence.
Tamam ne yapalım biliyor musunuz?
Bulduğum yere gitmemiz gerekiyor.
Senin dediğin yere gidelim be, tamam mı?
ne?
Ama bir yukarı gidip bir bakalım abi tekrardan. Nerede bunlar ya? Ay çıldıracağım ya. Tamam Cumali dediğin yere gidelim. Koşun abi.
Yoklar.
Belki bir
Gidelim hemen.
Baran hemen
Ben aracı
şey buluruz.
arabayı hazırla.
hazırlayayım.
Arabayı hazırla hemen. Hemen en seri bir şekilde gitmemiz lazım.
Tamam abi hemen hazırlıyorum aracı.
O dediğin yer neresi?
Miran sen sür istiyorsan. Ben bilmiyorum ayarı hiç.
Ben mi? Ben bilmiyorum. Korkudan sürebileceğimi sanmıyorum.
Tamam bana GPS'le gönder.
Ben süreyim abi. Sal.
Ben sürerim ya. GPS'le gönderin bana yere.
Tamam. Oturun hadi gideceğiz. Bu nasıl bir arabadır ya?
Attım sana.
Deren hadi ya. Heh.
Adamda pink var. Derenin bindiğini göremiyor.
Direksiyon biraz kendi kendine dönüyor gibi, bilmiyorum ya.
Çok korktum ben.
Yavaş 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 ya.
Aa!
Ne yapıyorsun ya?
İşi yok, iyi misiniz?
Allah'ım ya Rabbim ya.
İyi misiniz?
Allah Allah.
Direksiyonu kontrol edemiyorum.
İyiyiz iyiyiz iyiyiz.
Çok ağırsınız resmen. Allah!
Ama olmaz böyle, gerçekten olmaz ya.
Aa.
Hadi ya, doğru dürüst sürsene şuraya ya.
Vallahi benim de midem bulandı.
Hareket ediyor gibi resmen. Ben kendim yapmıyorum. Direksiyon hareket ediyor resmen.
Ay çıldıracağım. Biri bizim buraya gelmemizi istemiyor herhalde ya.
O nasıl oluyor ya?
Tamam sakin olun.
Tamam benim yeter.
İnin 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 inin.
Ya inelim ya.
Burası mı dediğin yer?
Bu evi arayalım.
Evet burası burası.
Ne varmış ki burada?
Ne var burada?
Burada bir şey gördüm de.
Ne gördün?
Ne gördün?
İnşallah hala buradadır ya.
Ne gördün anlamadım ki.
Bekle bakalım. Şu tuvaletin altında bir şey yok. Aha!
Ne oldu?
Bir şey bulduk. Gel gel zıpla buraya. Bu ne lan?
Oha!
Bu ne oğlum?
Hii! Burada bebek var. Ve bir şey diyeceğim, o bebeğe benziyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet burası burası dediğim yer burası. Bu peluştan bahsediyordum.
Bu her şeyin başı bu mu yani?
Olabilir.
Ne yapacağız? Hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Bu hareket etmiyor en azından.
Bu bebek ne böyle ya? Bunlarla bunun bağlantısı olabilir. Bence ne yapmalıyız biliyor musunuz? Oradaki bebekleri buraya getirmeliyiz.
Neredeler ki şu an? Yerlerini bilmiyoruz.
Senle konuşuyor mu?
Bence de.
Ben nasıl yani?
Biz duymuyoruz.
Ne? Aa, haydi bismillah. Ne?
Ne diyor ne diyor?
Ne diyor? Ne diyor ki bebek? Sıra sende mi diyor?
Burası sende mi?
Ben de değilmiş. Oh Rabbim şükürler olsun.
Peki bu bebeği ne bileyim yaksak diğerleri düzelir mi?
Bu bebeğe bence farklı bir formül gerekli.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? O iki bebeği de getirelim buraya, tamam mı?
E, biz
Buraya getirelim.
Evet.
Ama o bebekleri bulmamız lazım. Sizce neredeler?
Bilmiyorum.
Ya bence evde değillerse markettelerdir diye düşünüyorum.
Her şeyin başladığı yer.
Çünkü markette çıkıyor ya geceleri.
aa evet olabilir.
Tabii.
Bizim oraya gitmemiz lazım.
Bin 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 bin.
Acilinden. Çabuk atlayın. Direkt markete sür gidiyoruz markete.
Binin hemen. Atla atla atla. Oh, geldik geldik geldik.
Gelmek üzereyiz. Tamam çek sağ, çek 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 çek.
Oh.
Atlayın. Buradalar mı? Vallahi buradalar ya.
Yanımdalar.
İkisi de burada.
Bunlar ne lan böyle?
Ya Erva ne oldu sana
Yan
Burayı mı
böyle
yanalar.
süreceğiz şimdi?
ya?
Bir şey diyeceğim de biz bunları nasıl düzelteceğiz? Hani bunları değil de bu Erva'yı nasıl düzelteceğiz?
Ya ben Erva'yı özledim.
Belki bu bebek de bir Erva gibi bir şeydi önceden.
Aa, olabilir belki.
Bebek de mi Erva gibi?
Yani önceden belki hayatı falan vardır.
O küçük bebeğin suçudur bunların.
Olabilir. Bir şey söyleyeceğim. Evet, çok mantıklı. Belki de bu bebek yardım istiyor da olabilir bizden.
Belki o da böyle şey olmuştur. Evet, belki o yüzden full yanımıza takılıyordur.
Belki Erva'yı da çok seviyordu ya.
Bence bunları oraya götürelim artık.
Erva çok seviyordu biliyorsunuz. Hep bebek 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 diye tutturuyor. Belki o yüzden Erva'yı aldı yanına.
Evet, olabilir.
Olabilir.
Ne oldu Deren? Ne anlatıyorsun yine? Ne oldu? Ay çıldıracağım ya. Ecrin nerede?
Ecrin mi?
Ecrin.
Ecrin.
Arabaya bakalım.
Arabada falan kalmıştır ya.
Ecrin.
Ecrin saklanıyor musun sen?
Yok.
Ecrin.
Neredesin?
Ecrin'e ne olmuş ya?
Ne olmuş?
Allah. Sıradaki benim, sıradaki benim.
Ağlama ya, yeter artık, sen çocuk değilsin ya.
Ya sen çocuk değilsin.
Allah Allah.
Beni de musallat edecek. Beni de musallat edecek.
Ya herkes gidiyor
Ay
Bir şey
ya.
arkadaşlar, Ecrin'e bir şey oldu.
diyeceğim. Bence hepsini toplayalım.
Bunu
Hepsini toplayalım götürelim. Dört tane olur değil mi? Dört tane.
vallahi bilmiyorum kaç oldu. 1 2 3 3 3 3 oldu ya.
Üç bir de orada bir tane yukarıda dört oldu değil mi?
Bak hala mutasyonlanıyor şu anda. Ay çıldıracağım ya. Neyse arkadaşlar, yani umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videonun devamını istiyorsanız ve bu partın yani ilerleyen bölümleri de merak ediyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Like'a da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.